Hepinize merhabalar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber şu an ekranda gördüğünüz gibi Süper Lig kadrosu kurduk ve Eden Hazard bölümünü arkadaşlar oynayacağız. Oradan biliyorsunuz Lemina var, seksen dokuzluk Lemina alacağız. Ayrıyeten e, altı tane de seçkinlik paketi açacağız. Ve bakalım hangi oyuncular çıkacak. E, lütfen e, videomuza like atmayı ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayınız. Öncelikle bu yukarıda gördüğünüz arkadaşlar görevleri ben yaptım. Oradan fişleri de aldık. Ee, daha doğrusu alacağız yani. Aldık hatta normalde. Ve burada Lemina'nın özelliklerine baktığımızda uzun pas, e, merkez defansif orta oyuncusu ve bizden orta oyuncuyla bir gol at, forvetle iki gol at ve toplamda yetmiş beş pas yap diyor. Uzatmalara gidiyor. Penaltılarda var bu maçın içerisinde. Ve biz de bu görevleri yapacağız. Bakalım e, yapabileceğiz mi daha doğrusu doksan dakika içerisinde. Yapamazsak en kötü penaltılara taşıyacağız ve maçımız başlıyor. Hacı'nın de bu arada bayağı bir ekmeğini yedik arkadaşlar gerçekten. Hacı şu an bize üç video gösterdi. üç, üç videoda işimize yaradı. Ve e, halen de ekmeğini yiyoruz. Evet, Falcao ile kanattan gitmeye çalıştık ama gidemedik. Galatasaray Galatasaray'a karşı ve maçımız bu şekilde devam ediyor. Falcao ile hemen taç atışını kullandık. Nwakaeme'den hemen Falcao'ya. Falcao ile ortamızı şöyle güzel yaptık. Vurur mu kafayı? Mariano değil, Pape Cisse arkadaşlar. Pape Cisse ile bir sıfır öne geçtik. Ve forvetle birinci golümüzü attık. Forvetle bir gol daha ve orta sahayla bir gol daha atmamız lazım ve toplamda da yetmiş beş pas yaptıktan sonra Lemina'yı alacağız. Ama oradaki kadro kurma görevini kullanmayacağız arkadaşlar. Çünkü e, kaleci biliyorsunuz sıkıntı. Gen yükseltmek sıkıntı. E, seksen sekizlik kaleci olmadığı için Muslera var sadece doksanlık. Bir e, seksen birlik seksen ikilik oyuncu yani kaleci de yükseltmek bayağı bir masraflı iş. Yani orayı ben yapmayacağım. Ee, sadece buradaki e, elimizde bulunan Visca falan vardı. Falcao vardı. Muslera'yı sadece aldık ama geri satacağız Muslera'yı. Ve bu şekilde burayı değerlendireceğiz. Evet, şu an maçımız devam ediyor arkadaşlar. Ben biraz uzatmayacağım burayı hemen. Bakalım doksan dakika içerisinde bitireceğiz mi? Birazdan belli olacak şimdi. Maç sonuna doğru gelelim. Arkadaşlar maçı şu an durdurdum. Ee, şöyle diyeyim, doksan dakika içerisinde bitiremedik ama orta sahayla uzatmada bir gol daha attım. Sonra kendi kaleme attım ve penaltılara getirdim. Burada ee, bir tane daha forvetle gol attığımız için buradaki toplam görevleri yapmış olduk. Evet, bunu da kurtardık. Bu penaltıyı attığımızda maç bitiyor ve biz de limanımıza kavuşuyoruz. Evet, topun başında Crivelli. Crivelli ile sağ köşeye kaleci ilk defa arkadaşlar kurtardı. İlk defa gördüm ama tam istediğim köşede gitmedi zaten normal kurtarması. Eğer bu penaltı biz kurtarırsak maçı kazanıyoruz. Ortada durduk, zıplamadık.
Arkadaşlar bu kendi zıpladı otomatikmen. Ben ortada durdum. Yani burada Muslera'nın refleksi kendi ve e, gördüğünüz gibi maçı kazanmış olduk. Ve özellikleri de buradaki bütün e, istenilen görevleri de gördüğünüz gibi yapmış olduk. Ve şimdi Lemina'mıza kavuşuyoruz. E, şimdi Lemina'mızı alacağız. Ve gördüğünüz gibi Lemina'yı da aldık. Hazard puanı da aldık on beş tane. Ve şimdi seçkin paket açılımına geçiyoruz. Arkadaşlar paket açılımına geçmeden önce yine ligimize yüz otuz gem ve üstü arkadaşları bekliyoruz. Ee, iki yüz yetmiş kimyanız olma şartıyla turnuvalarımız günlük oynanıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Aksatmıyoruz. Katılmak isteyen buradaki gördüğünüz gibi büyük harflerle Halit Duran YouTube e, kanalını yani ligini aratarak buradan istek gönderebilir ve biz de isteklerinizi kabul ediyoruz dedikten sonra hemen şöyle Hazard etkinliğine gelelim ve Hazard etkinliğinde ilk on bir görevlerini şu an göreceksiniz. Buradaki hemen fişi de aldık, fişleri ve e, dediğim gibi arkadaşlar burada e, seksen sekiz gen üstü oyuncular istediği için ve kaleci sıkıntısı olduğu için arkadaşlar maalesef ki buraya e, bu şekilde oyuncu koyamayacağız ve fazla lafı da uzatmayalım. Ben orada kaleci olmuyor diye açıkçası orayı çok daha düşünmedim. Şu an gördüğünüz gibi iki yüz yirmi puanımız var ve buradan bir, e, üç tane buradan, üç tane de buradan toplamda altı tane seçkin oyuncu alacağız. Ve paketlerimizi açmadan önce son kez hatırlatıyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı lütfen unutmayınız dedikten sonra ilk paketimizi hemen açıyoruz. Bakalım buradan bize hangi seçkin oyuncular gelecek. Bu arada gerçekten moralim çok iyi. Ve gördüğünüz gibi çok çok iyi arkadaşlar. seksen beşlik Thiago Silva, seksen altılık Pique ve De Jong geldi. Güzel, en azından burasını güzel açtık. Ve şimdi buradaki paketimize yine nokta dahi olsa lütfen yorumlarınızı esirgemeyin dedik ve hemen üçlü paketimiz geliyor. Bu sefer biraz tırt geldi arkadaşlar. De Jong geldi seksen üçlük, Rodri seksen üç ve Tagliafico diye bir oyuncu geldi. Ee, bu büyük ihtimal arkadaşlar şey Ajax'ta oynamış zaten. Bunlar da bu şekildeydi ve altmış puanımız kaldı. Buradan da yüz puan olduğunda tabii ki bin beceri boost'unu öncelik alacağız. Coins'i ikinci kısmı açacağız. Hazard'ı da yaklaşık e, arkadaşlar en kötü bir aya falan, bir buçuk aya falan da alacağımızı düşünüyorum. Genel itibariyle arkadaşlar videomuz bu şekildeydi. Tekrar ediyorum, ligimize istek atmayı lütfen unutmayınız. yüz otuz gen üstüyseniz ve iki yüz yetmiş kimyasanız ligimize de istek gönderebilirsiniz. Güzel paketler açtık, güzel oyuncular çıkardık. Sizler de bu emeklerimiz karşılığı kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi, nokta dahi olsa yorum yapmayı lütfen unutmayınız. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.